Arkadaşlar mutfakımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisin arkadaşlar. Hamdolsun biz de iyiyiz. Ben bugün ıspanaklı kek yapacağım. Bu kadar ıspanakım var. Yıkamışım güzelce arkadaşlar. Mikserime koyacağım. Karıştıracağız öyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ıspanakımızı koyuyoruz.
Un. Hazır.
Yapraklıdır.
Şeker. Nerede?
Köy yani başı kesmişiz arkadaşlar. Onu, onu da şu an akşam yemeği yapacağım.
Sıra.
Ispanak bayağı maşallah şeye yarıyor. Çok sağlıklıdır arkadaşlar.
Ne?
Çok kekik yapıyor.
Ispanak. Bir anne bize ıspanak çorbası yaptı. Nasıl olmuştu arkadaşlar?
İlk defa yapıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel olur umarım kekimiz. Yani ıspanaklı kek.
Ispanaklı kek.
Bugün deneme edeceğiz. Göstereyim. Bismillah. Böyle döndürüyoruz. Yarım su bardağı su. Bu kadar fazladır arkadaşlar. Onu da ekledim. Karıştıracağız. Biraz karıştırdım. Biraz da. Gördüğünüz gibi ıspanağımız güzelce erimiş içinde.
Ben çağırmıyor musun? Ben yanlış anladım.
Küçük küçük çok yani olmuş arkadaşlar. Görüyorsun zaten. İki tane yumurta koyuyoruz arkadaşlar. Bak bu yumurta büyüktür. Küçük olsa iki dört tane koyun.
Ay.
Bir su bardak şeker.
Ya bir tane peynirli ye.
İki tane kabartma tozu, bir tane vanilya koyacağız arkadaşlar.
Peynirliyi sevmiyorum.
Ya çarpalım arkadaşlar güzelce.
Ya, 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 ya,
Nasıl koklamaz o benim koklamaz.
Mikser mikser şeyimiz demiri kaybetmiş çocuklar. Ben onun için arkadaşlar bunu karıştırıyorum. Çarpıcı şeyi. Böyle güzelce karıştıracağız. Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi böyle. Annesi güzel çarpıyor. Beyaz, bembeyaz olsun. Köpük olana kadar yumurtamız arkadaşlar çırpacağız.
Arkadaşlar ilk defa ıspanaklı kek yiyorum.
Görümce yapmış demiş güzeldir. Ben de dedim arkadaşlar yapayım. Sağ olsun görümce.
Böyle bir tane peynirli cips vardı.
Demiş yapmışım beğenmişim çok güzeldi dedim ben de bir yapayım deneme edeyim.
Ben ilk defa duyuyorum. Böyle bir sağlıklı oluruz.
Bak arkadaşlar köpük oldu. Şekerimi dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Köpüğü beyaz olana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Sağlık ocağı gittik geldik.
Burada
Kardeşimin elinde sihir çıkmış.
Gittik de boştu arkadaşlar.
Göstereyim arkadaşlar.
Yok bir şeye gittim.
Anne göstereyim de
Cilciye gittim. Ciğerdir nedir?
Cilt, dok cilt doktoruna gidin dedi ki yakacaklar, bildiğimiz yakmak değil.
Böyle de
Bir tane şey varmış, e, bir makine gibi bir şey. E, gidiyorlar üzerine doğrultuyorlar, geçiyor.
Bak arkadaşlar elini böyle böyle bir şey çıkmış.
tek gidelim.
Onun için doktora gitmiştik sağlık ocağına.
Tek gidelim. Arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar kardeşim resmen yazısını güzel yazamıyor sırf bundan dolayı.
Götürün.
Kabartma vanilyamı koyuyorum arkadaşlar.
Karpuz. Karpuz kızım. Ya. Ha.
Çocuklar da kavga ediyor arkadaşlar. Çocuklar!
Ya.
Kızım bak gel buraya. Sen onları bırak. Bismillah arkadaşlar, böyle unum bir su bardağı un koyacağım. Ne kadar girerse size söylerim arkadaşlar. Kabartma tozumu önüme ekliyoruz.
Ya kalk diyorum.
Yerine koyacağız. İki paket koyacağım arkadaşlar. Güzel kabarsın.
Hani?
Böyle güzelce.
Ha.
Bak arkadaşlar bir tane şey girdi yani yine böyle güzel, daha un böyle güzel oluyor böyle elesek. Biraz daha koyacağım. Yarım su bardağı koyacağım bakayım. Tamam olsa söylerim arkadaşlar.
Koray. Gülüşünden. Ha, kız bilmiyorum ya.
Bir buçuk su koydum arkadaşlar. Yeterdir. Tepsime koyacağım.
Konuştu kızla.
Tamamdır. Size gösterdim arkadaşlar.
Yemin et.
İki su bardağı yarım fazla çıktı. Tepsime hamurumu koyacağım.
Elindeki şey böyle makine var böyle lazerli bir, tamam.
Böyle arkadaşlar.
Eline koydakla böyle.
Azıcık yağ sürdüm arkadaşlar tepsime.
Sonra yavaş yavaş yukarıdaki.
Kaşıkla alacağım sonra kalanları arkadaşlar.
Böyle lazerli, tamam. Lazerli bir lazer. Lazerli şey var ya.
Fırınım ısındı arkadaşlar. Birazcık kekimi koyuyorum böyle. Ağzını kapatacağım. Diğer malzemeyi yapacağım arkadaşlar. Biraz tereyağı koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kaşık tereyağı. Böyle çıkaracağız onu. Çıkardık. Bir su bardak süt koyuyorum arkadaşlar.
Şöyle karıştıracağım. Bir paket krem şanti koyacağız arkadaşlar.
Yetmiş düştüm yana yana.
Tam bir pakettir.
Evet, doksan pakettir anne, doksan paket.
İstersen iki tane de paket koyabilirsin.
doksan pakettir arkadaşlar. Anne pasta mı yapıyorsun?
Kek yapıyoruz oğlum.
Kek mi?
Evet.
Sanırım ki pasta.
Katı olana kadar böyle karıştıracağım arkadaşlar.
Daha üç yıl sonra. Çok da güzel.
Böyle karıştıracağız. Tereyağımızı beraber güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar.
Anne. Anne ne? Ha toz. Anne ha baba. Bak baba.
Dur bebeğim sen çekil, dur dur sen yapma öyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel oldu.
Uykum deli.
Krem şantimizi dolaba koyacağız. Kekimizi çıkardığı zaman bu yine çıktı.
Kek gibi yaptın.
Bazen çıkıyor arkadaşlar. Yine koyacağım.
Tekrardan selamlar arkadaşlar.
Zaten bitti.
Ay öldüm.
Kek gibi.
Ana.
Diğer diğeri yapacağım arkadaşlar. Çünkü kekimiz soğuyacak. O zaman sonra koyarız. Sıcak olmaz.
Havayı başlayacağım.
Kompost arkadaşlar koyuyorum. Çilektir.
Kompost anne. Arkadaşlar annemin konuşması çok güzel değil mi?
<laughs>
Bana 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 da komposta.
Komposto demeyi bile bilmiyorum ama.
Bana da bana da.
Evet arkadaşlar, bir de
Bir şey olmaz.
Anne bana da komposta.
yarım su bardağı oldu toplam.
Al anne biraz şeker de koy içine.
Yarım buçuk su bardağı oldu arkadaşlar.
Bana da komposta.
Kompostumuz.
Birazcık şekerli olsun.
Bir de şeker koyuyor.
Anne bana da.
Şeker kızım yanacaksın.
Bana da komposta.
Kaşık getir kızım.
Anne.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz kaynamış ama altını kapattım dedim şey olmasın, benim kızım karıştıracak. Top olmamak için tüpümü şu an kapattım arkadaşlar.
Vay.
Kompom kompom. Ay ismine bak ya, o kaynıyor.
Komposto.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ağzımı çeviremiyorum.
Un da koy anne.
Ha?
Un.
Bir kaşık un koyacağım.
E anne birazcık un.
Bir kaşık.
Heh.
Bir, bu kadar un koyuyoruz arkadaşlar. Yarım kaşık vardı. Yemek kaşığı.
Anne.
Sus çocuklarım, susun susun bir bekleyin.
Bir tane.
Komposto ismi.
Komposto.
Anne
Annem söylemesini bilmiyor.
Bak ya çok ses çıkarıyorsun ne?
Anne.
Öyle öyle şey getir daha ses.
Kompost aldı.
Tamam bebeğim bırak.
Anne çok doldurdu bana da.
Evet. Ha bu daha iyi.
Kızım bir çekil yavrum ya, yapma. Çekilse bırak onu.
Heh, bıraktım.
Çekil bebeğim.
Anne Nisan'dan çok doldurdu.
O diğeri çok ses çıkarıyor arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Tenceredir ya. Kafam ağrıdı ya sesten.
Çok koyamam. Nisan yeter işte bu kadar da ne kalsın.
Şimdi yak anne.
Sert olmadı.
Olacak. Bekle. Altını yakacağım şu an arkadaşlar.
Yeter bana.
Altını kapatmıştım dedim top olmasın. Onun için.
Deli.
Güzelce karıştıracağım. Sonra altını açacağım arkadaşlar.
Bu kadar kolay mıydı lan sos yapmak? Ben ölüyordum ta ki bir sos yap.
He, ağzını altını açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar belki annemi anlamamışsınızdır. Bir su bardağı komposto koyduk vişneli. Ee, istediğiniz kompostodan koyabilirsiniz değil mi? Yoksa çilekli tok oluyor.
Evet, bir yemek kaşığı şeker koyduk arkadaşlar.
Aa, top oluyor hemen.
Karıştır güzelce kızım.
Kavunlu da var. Kavunlu da koyabilirsin.
Karıştırıyorum.
Kavunlu var.
Bazen bir şeyler var arkadaşlar, ağzımız takılıyor yani.
Birazcık çok sos yapmadık mı anne?
<laughs> Kavir kızım.
Annem daha iyi biliyor, ben bilmiyorum.
Hemen oldu değil mi kızım?
Evet annem çok oldu. Yeterli mi?
Ee, arkadaşlar ben bunu ilk defa yapıyorum ha, haberiniz olsun yani. <laughs>
Pişiyor mu? Sütü de mi?
Tamam kızım, altını kapat. Yeter de pişti arkadaşlar. Biraz daha kalsa soğuda daha güzel olacak. Hepsi soğuk olacak, üstüne dökeceğiz arkadaşlar.
Anne artık artık ismi
Arkadaşlar kekimi kenarı güzelce aldım. Ben diğer tarafa çevirdim arkadaşlar. Azıcık altını yapışmıştı çünkü bu benim kek kalıbım yoktur. Ben borcamda yaptım. Güzel olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. O diğer kalanları ya taraftan aldım ya arkadaşlar. Mikserime koydum. Fındık da koymuşum. Karıştıracağım. Üstüne bir dökeceğiz sonra. Evet arkadaşlar, hepsi küçük küçük oldu. Çok güzel oldu. Krem şantiyimizi güzelce üstüne döküyoruz arkadaşlar. Krem şantiyimiz çok güzel olmuş. Krem şantiyimizi döküyoruz. Kekimizi üstüne arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Dolaba koydum. Kekimiz de soğumuş. Hepsi soğuk olmuş. Böyle dök. Kremimizi döktük arkadaşlar. Diğeri dökeceğiz. Şunu dökeceğiz arkadaşlar. Bu kremimizi dökeceğiz. Böyle bunu güzelce dökeceğiz. Kremimizi döktük arkadaşlar. Böyle üstüne güzelce serpeceğiz. Böyle kaşıkla. Diğeri de böyle sürdük.
Ay.
İlk yapışımız arkadaşlar. Umarım beğenmişsin. Bize takip edin, yorum atın, abone olun arkadaşlar. Bazen mesajı da cevap veremiyoruz arkadaşlar. Bazen yani yetişemiyoruz.
Anne sana serpene de
Mesaj çok geliyorlar mesaj. Allah razı olsun arkadaşlar. Abone olanlara, olmayanlara, bize izleyenlere hepsiye çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Üzerine serpek. <laughs>
Fındıkımızı döktük arkadaşlar.
Bakayım.
Fındıktır hem de kekimiz, ikisi beraber böylesine döküyoruz.
Ha, sanki Antep fıstığı. <laughs>
Benim kızım döküyor.
Şey. Bence Antep fıstığı.
Böyle ağlayan kek gibi olur arkadaşlar. Çok güzel ha. Benim kalıp kek olsaydı arkadaşlar daha da böyle güzel olurdu ama idarelik yaptık.
Ne yapsam lazım?
Ne yapacağız arkadaşlar? Bizde bu vardı.
Keşke.
Borcam vardı, ondan yaptık. Onun için güzelce. Bitti mi kızım?
Dur daha kolay. Dur. Hepsi ziyan olmasın değil mi arkadaşlar? Çok akıllı biriyim değil mi?
Hmm.
<laughs> Hiçbirisi ziyan etmiyor.
Hem fındıklı hem kekli. İkisine döktük.
Tamam bitti. Hiçbirisini ziyan etmeden hepsini koydum.
Siz de kendinize yapın arkadaşlar.
Anne keselim de.
Getir ki bıçak keseceğiz.
Dur anne keseyim.
Benim kızım kesecek. Kızım sen da getir. Böyle sileceksin bıçağını güzelce.
Aa, ne kadar hışktır. <laughs>
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Ama çok güzel gözüküyor. Tadına bağlı aslında. Ben şu anda böyle sert falan değil.
Kızım bıçak temizle. Yapma yapma yapma. yapma.
Ha?
Bıçaklayı temizle.
Neden?
Öyle öyle olacak. Kaçak kızım yapma.
Dur. Bitti.
Edildik arkadaşlar. Çok güzel olmuş gördüğünüz gibi.
Hı?
Ve kızım servis edeceğiz.
Alamıyorum. Şeklini bozacağım.
Kızım bir bak Fahriye.
Ne?
Benim kızım kesmeyi beceremedi. Ben keseyim.
Hiçbir şey beceremiyorum zaten.
Öğrenmek istedi de yapamadı arkadaşlar.
Bu normal kek gibi değil ki.
Çok güzel oluyor ama arkadaşlar.
Sosuna kıyamıyor insan. Yamuk kestik.
Böyle getir buraya. Kestik arkadaşlar.
Meyva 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 meyva
Bıçağımızı böyle temizlemek lazım. Kesmesi biraz zor arkadaşlar ama ben yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Da yine yapayım. Böyle. Sırpakımızı koyacağız öyle. Temiz güzel olsun.
Mendil.
Biraz daha kalsa daha güzel olur arkadaşlar. Şu an yemeyeceğiz. Göstermek için size böyle gösteriyoruz. Kestik. Oldu böyle.
Benim.
Servis Evet arkadaşlar böyle size göstereyim. Çok güzel olmuş. Umarım siz de yaparsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Harika olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Bak. Böyle güzelce size göstereyim arkadaşlar. Tabakıma koyayım.